Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet, sanki böyle içinizden buhar gibi atacağınız bir olay olacak arkadaşlar. Bu sizi hafiflemenize, rahatlamanıza, yani böyle içinizi böyle kendi kendi halinize böyle görüyor musunuz? Böyle içinizi sıkıntılardan arınma yolundasınız arkadaşlar. Bakın yol var, yolda kendiniz yürüyorsunuz. Sanki artık kader çizgileriniz diyebilirim. Kaderinizi değiştirme kararı da alabilirsiniz. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fal olsun diyorum arkadaşlar. Evet, bakalım fincanınızda neler var. Evet arkadaşlar, bakın burada biri size azarlar gibi duruyorsunuz. Yani biri bir şeyler gösteriyor, şu olacak, bu olacak. Sanki iş yeri gibi arkadaşlar. Kendinizi biraz bu aralar üzgün hissediyor olabilirsiniz ama bunlar geçici. Bir zaman sonra rahatlığınıza kavuşacaksınız arkadaşlar. Böyle bir durum, yeni bir başlangıçta diyebilirim. Evet arkadaşlar, iki kişi bir arada konuştuğu bir olay var arkadaşlar. Yani sizin hakkınızda da olabilir. Bu konuşma var. Evet arkadaşlar, bakın bu konuşma da çok güzel geçecek. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? V harfi var. V harfini alt kısmında da oturan, bakın. Sanki böyle yüksek bir yerde oturan bir insan var. Kara kara düşünüyor. Bunun önüne geçmiş bir kadın var. İnce zayıf biri. Size karşı dolduruşa getiren bir kadın olarak da çıkmış. Ama kadın da yani bilmeden, yanlış anlaşılmadan ötürü öyle bir duruma varmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Zaten bunlar sonuna gelmiş diyebilirim. Yani o kadar zaman yaşamış olabilir, beraber zaman geçirmiş olabilir. Artık böyle son ana gelmiş. Yani sonlandıracak. Artık bu insan burada çekemeyecek. Bakın köşede, yani kendi uçurum kenarında duran da bir insan diyebilirim. Evet, bir müjde haberi alabilirsiniz. Sizi sevindirecek. Tabii ki sizi sevindirdiği gibi karşı tarafta da üzecek bir müjde haberiniz var. R harfi var arkadaşlar. R, O harfinden de bir güzel bir haberiniz var. Bir aniden bir ev bakın tek katlı bir ev olabilir. Bir ev değiştirme durumunuz olabilir. Bir evden başka bir eve taşınma durumunuz olacak arkadaşlar. Evet, burada da yani kendinizi her yaşama alıştırdığınız gözüküyor arkadaşlar. Yani gittiğiniz yerde de zorluk çekmeyecek gibi haliniz var. Para, pul derken kendinizi o kadar geliştirmişsiniz ki çok kaderinize ne varsa hepsinde yaşamış gibisiniz arkadaşlar. Artık böyle türlü vakitlerde geleceğinizin parlayacağını, kendiniz de böyle aklınıza gelmeyecek kadar bir toparlanma, işinizde bir büyüme arkadaşlar. Böyle size adaletsizlik yapan birini de artık dengeli bir davranma, yani size denge kurmaya çalışacak biri var diyebilirim.
Evet arkadaşlar, bakalım burada bir kadın var. Bakın saçını toplamış yukarıda. Onun önünde de biri oturuyor arkadaşlar. Böyle iki kişi yan yana konuşmalar olacak arkadaşlar. Bu konuşma çok da güzel geçecek gibi duruyor. Yani sınırlanıyorsanız ama sınırınızı da hemen yaşıştıracak karşı taraf var. Evet arkadaşlar, bakalım burada da görüyor musunuz? Kocaman bir köpek balığınız var bakın. Kocaman gözlerde belirgin. Önünde oturuyorsunuz. Bakın arkanızda kuş var. Üzgünsünüz, ne yapacağım derken yani böyle bir kısmetle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bakın önünüzde böyle duran bir insan var. Böyle boylu poslu olarak çıkmış. Bunun yanında da biri var arkadaşlar. İki insan bir tanışma olayınız olacak arkadaşlar. İki arkadaş yan yana geliyor. Yani böyle boylu poslu olan birinde size böyle karşı boş olmayan, yani sizinle konuşmak isteyen biri var arkadaşlar. Bununla konuşacaksınız. Yani daha önce görmüşsünüz, konuşamadığınız biri de diyebilirim arkadaşlar. Evet. Burada da görüyor musunuz? Bakın beyaz bir büyük bir balina var burada bakın. Evet, burada bir oturan bir kadın var bakın arkadaşlar. Başörtülü bir oturan bir kadın. Bunun önünde de biri var bakın. Önünde sofra açılmış arkadaşlar bakın. Oturan burada. Evet, önünde sofra açılmış bakın. Sofranın önünde oturan insanlar var arkadaşlar. Böyle bir kutlama gibi de düşünebilirsiniz. Evet, burada bir insan bakın, ince suratlı bir insanın gidişi var. Arkasında da bir beyaz bir köpeğe beraber gidiyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek müjdeli haberleriniz var arkadaşlar. Yani dostunuz sizin arkanızda olduğunu gösterecek. Yalnızım diyorsunuz. Şu aralar yalnızım, gözyaşlar döküyorsunuz ama yalnızlığınız bitecek arkadaşlar. Size dostluk kuran, dostunuzun arkasında da sizin arkanızda duran bir insan vardır. Yani böyle böyle şöyle şöyle böyle konuşmalar oluyor. Sizin iyiliğiniz için yani ellerinizi sıvayan iki insan var arkadaşlar. Evet, burada sihirli değnek elinizde arkadaşlar. Bakın ne yapacağım diyorsunuz ama birdenbire bir karar alacaksınız. Evet, yeni bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bir geçmiş dönemi bitti, artık bir yeni bir dönemeye giriyorsunuz. Yeni bir dönem size çok iyi gelecek. Ama çabalayacaksınız arkadaşlar. Geçmişte nasıl çabaladıysanız aynı çabalayacaksınız. Evet, bir terfi alabilirsiniz. Bir erkek, oturan bir erkek var burada. Yani bundan bir iş teklifi de gelebilir arkadaşlar. Aniden şaşıracağınız, geçmişte çalıştığınız bir ortamda olabilir. Evet, burada beyaz bir gelinlikte biri var. Bakın gördünüz mü? Güzelce oturmuş biri var gelinlikte. Bunun önünde de iki insan var. Bakın yan yana konuşuyorlar.
Evet, aniden yani geçmişte böyle düğün dernek arzuladınız ama hiçbir şey olmamış olabilir. Olacağını da siz kapatmışsınız arkadaşlar. Bu kapattığınız insanda yeri gelişi var size. Yani kadersel olarak da kaderiniz bir olan bir insan olarak çıkmış. Bunun size yeri gelişi var. Bir aile olma durumunuz var. Geçmişte yani sonlandıracaksınız. Geleceğini sıfırdan aynı insana başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada bir insana kızgınsınız. Kapıyı kapatıyorsunuz. Kapıyı kapatacaksınız. Camdan girecek bir insan var. Yani kalbinizi sesini dinleyen arkadaşlar. Böyle vicdan azabı çekebilirsiniz ileride. Şu an hayatınızı almazsanız çok böyle başı sıkışmış bir insan diyebilirim. Artık kimseden böyle gurur yapacak hali yok. Bir insanda size gelişi var arkadaşlar. Çok pişman perişan da çıkmış. Evet, burada da sanki görüyor musunuz? Bir aile toplumu var bakın. Bir oturan biri önünde kucağında bir çocuk. Burada da biri yukarı kaldırmış bir kız çocuk. Evet arkadaşlar, burada uçak var arkadaşlar. Bakın uçak yolculuğuyla yani uçakla gelecek biri var. Uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz biri diyebilirim. Evet, üzüntülü zamanlar geçirdiğiniz anda hep yalnız olduğunuzda, mutluluğunuzda hep kalabalık ortamda geçirdiğiniz çıkmış arkadaşlar. Yani üzüntülü anınızda kimseye de söylemeden kendi içinize çekildiğinizi, mutluluk anında herkese böyle paylaştığınız, içinizde şu aralar böyle bunu yapsam yapmasam aklınıza gelen iki tane durum var arkadaşlar. Yani şunu edeyim, bunu yapayım arkadaşlar. Bunlardan biri kariyer olarak, diğeri de bir ev değişimi olabilir arkadaşlar. Evet, bir ev değişimi, aniden bir ev değişiminiz olacak. Evet, şu an böyle büyük bir odada, iki odalı evse üç odalı bir eve geçme durumunuz olabilir arkadaşlar. Aniden bir ev değişimi, bir taşıma olayınız olacak. Evet, 5 gün içinde de rekabet anına girebilirsiniz. Yani 5 gün içinde yani sizi kıskanan biri var. Size rakip olarak kendini görüyor arkadaşlar. Halbuki elinden bir şey de gelemeyecek biri diyebilirim. Kendini rakip olarak görüyor. Hareketlilik, yani hareketi geçerse de sizin kadar hareket edebilecek biri diyemiyorum arkadaşlar. Yani bunun kıskançlığı bir erkeğe kıskandığı gözüküyor arkadaşlar. Yani bir yanınızda bir arkadaşınız varsa, yani arkadaş dediğiniz gördüğünüz bir kadın varsa sizinle rekabete giriyor. Aslında yanında bir erkeğe kıskanıyor olarak çıkmış. Kıskandığı biri var. Neşe, mutlusunuz, huzurunuz var. Sizin her halinizde yani neşeli görünce zannediyor ki yani arada bir şey var arkadaşlar. Kıskanılıyorsunuz bu aralar. Evet, artık bir şeylere bitişe geliyorsunuz. Yalnızlığınız bitiyor arkadaşlar. Sosyalleşmeye başlayabilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. Kaderinizi değiştirecek bir insanla bu aralar tanışabilirsiniz arkadaşlar. Para sıkıntıları da bitiyor.
Geçmişe özlem duyuyorsunuz arkadaşlar. Geçmişe bir sünger çekeceksiniz. Yeni bir kısmetle tanışma durumunuz an meselesi arkadaşlar. Aşkı bu insanla yaşayacaksınız sanki. Evet, burada da çift alyans var, yan yana çıkmış arkadaşlar. Yüzük takma durumu bile olabilir. Ciddi bir konuşan bir insan, bakın arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Sanki bir kutlama partisi gibi masa hazırlanmış. 5-6 kişi oturuyor masada. Bir akşam yemeği de olabilir arkadaşlar. Bir toplum içinde bir akşam yemeği yeme durumu da olabilir. Bu size çok iyi gelecek. Her halinizde seven bir insan var arkadaşlar. Sizin her halinizde, yani ister böyle dışarıda görsün, ister ev içinde görsün. Sizi her halinizde size aşık olan bir insan var. Evet, bu aşkını dile getiremiyor ama size nasıl tepki vereceğinizden korkan da bir insan olarak görüyorum. Evet, iş ortamında olabilir arkadaşlar. Yani iş ortamı, aynı ortamda çalışıyor da olabilirsiniz. Bu insanın bir açılma durumu olabilecek yakın bir tarihlerde arkadaşlar. Evet, size açılmadan önce hayatından birini çıkaracak gibi de duruyor arkadaşlar. Burada darbe aldığı, artık katlanmaktan vazgeçecek biri var arkadaşlar. Çok katlanmış, dengeli bir hayat sürmeye çalışıyor. Çünkü gece gündüzü karışmış bir insan diyebilirim. Evet, işe gidiyor, yorgun eve geliyor. Huzursuzluk hakim oluyor arkadaşlar. Sanki iki ev arasında kalan da bir erkek diyebilirim. Bu da bir karar verme aşamasına gelmiş. Kararı verince sizinle bir iletişim olacak diyebilirim arkadaşlar. Yani size karşı olan sevgisini dile getirebilir. A harfi görüyorum. Bakın iki tane A olabilir. Üçlü vakitlerde size bir şeylere açıklama yapacak. Evet arkadaşlar, burada tavşan var. Bakın tavşanı kulağından tutmuş bir insan var. Önünde de güvercin var arkadaşlar. Aşkından vazgeçmeyen bir insan var. Zaman kaybolmuş olabilir. Zaman kaybetmiş olabilirsiniz. Bakın topuklu ayakkabı var. Aşkından vazgeçemeyen, bakın bu tavşanı kulağından tutmuş. Önünde de güvercin. Beyaz güvercin. Arkada da bakın tek taş yüzük var arkadaşlar. Bakın kaplumbağanız da geliyor. Yuvayla alakalı. Aile kurarak sizinle aynı yolda yürüyeceğim diyen bir insan var diyebilirim arkadaşlar. Evet. Bakalım arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Burada bir kale var bakın. Bir kalenin üzerinde yıldız var. Yıldızın üzerinde gördünüz mü? Şurada bir oturan bir köpek var arkadaşlar. Bakın dost. Bir dostunuz ama arkadaşınız sayesinde bir böyle bir toplum içine bir yere giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu bina olabilir, bir kafe olabilir. Yani bir toplum içine giriyorsunuz. Yıldızınız orada parlıyor bakın. Kısmetler arka arkaya arkadaşlar. Evet, bu arada görüyor musunuz? Balık var. Evet, burada gülen bir bıyıklı bir insan çıkmış. Yani gözlüklü de olabilir. Bakın size bakıyor arkadaşlar.
Burada bir tanışma durumunuz olabilir. Bakın iki insan birbirine bakıyor. Yani birbiriyle bir sesli konuşma durumu var. Toplum size başta çok iyi gelmeyebilir. Biraz yorucu gibi gelecek ama katılınca da iyi tanıyacaksınız. Burada çam yılbaşı ağacı var. A harfi var. V harfi tersinden çıkmış size şu anda. Size karşı kendini kırgınlık, küskünlük yaşayan V harfi var arkadaşlar. Birilerinin lafına girmiş bir insan olarak gözüküyor. Evet, ileride yani size hak verecek. Burada geyik var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Geyik. Geyiği önünde de böyle koşan atınız var. Atın üzerindesiniz. Bakın zıplayan, denizden zıplayan balıklar var arkadaşlar. Bu aralar kısmetiniz bol arkadaşlar. Çok da böyle kısmetli olarak çıkmışsınız. Evet, burada yürümeye çalışıyorsunuz. Kayıyorsunuz ama arkanızdan sürünerek gelen, siz yürüyemezken size böyle elini tutarak size ağırlığını veren de biri var arkadaşlar. Bu kadın arkasında da iki çocuk var. Gördünüz mü? İki çocuklu biri olabilir. Bakın çocuklar arkada. Yani bu kendi size gelmeye çalışıyor. Evet, burada yatan bir koyun var arkadaşlar. Bir kurban kesebilirsiniz. Ettiğiniz bir dileğiniz oluyor. Şu dileğim olursa diyorsanız olmuş arkadaşlar. Bir kurban kesme durumunuz olabilir. Bakın bu koyun var. Evet arkadaşlar, bakalım burada da görüyor musunuz? Böyle bakın tavus kuşu, parlak bir altın renginde bir tavus kuşu çıkmış arkadaşlar. Öyle bir geleceğiniz parlayacak ki sen kendiniz de hiç böyle farkında değilsiniz böyle olacağını. Bakın şurada görüyor musunuz? Jirafa kafası var. Evet arkadaşlar, bakın burada kuşunuz var. Kuşun yanında da 3 tane yavrusu çıkmış beraber. 3 kişi bir yola çıkacaksınız arkadaşlar. 3 yavru bir arada bakın. Gelirken de yalnız çıkıyorsunuz yolda. Gelirken de bakın birine omuzuna başınızı koyacaksınız arkadaşlar. Bir tanışma durumunuz da olabilir.